Oh be! Nihayet otel işini çözdük. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Ya bir şey diyeceğim ya. Bir denize girseydik Allah aşkına ya. Ya geldiğimizden beri deli danalar gibi koşturuyoruz ya.
Haydi denize haydi. Haydi haydi.
He, Ferhat haklı be. Bir denize girip rahatlayalım.
İyi ama ben mayomu getirmemişim şipşak.
Ya şimdi hallederiz mayoyu ya. Tamam merak etme. Hadi yürüyün.
Hadi hadi.
Hadi koşun koşun hadi. Allah denize.
Ben de içeriden gideyim. Plaj entarilerimi, kostümlerimi giyeyim. Gideyim yanlarına bari.
Allah Allah ne olacak? Anam nerede yıkandı kız? Kız bu kıyafetle delirdin mi ya?
Ay denize kürkle mi gireceğim Pembe abla?
Ne var? Allah'ıma çok şükür bugüne bugün kürk sahibi bir karıyım ha. Ha bak bak karılar gülsün de kıskançlıklarından çatır çatır çatlasınlar. Nasıl çatlıyorlar bak ha.
Kız ama ben sana ne diyeyim bilmem ki.
Sus, sakın bir şey deme. Ne var aç? Hiç mi zengin kürklü karı görmediniz denize giren? Şunlara bak anam, şunlara bak ha. Sultan gibi karılardır ha. Haydi canım bir denize girerim. Gelmez misiniz?
Yok iyiyiz böyle.
Ay Pembe. Ay.
Ne oluyor?
Geliyorum Pembe.
Ay ben beni Ay lan sen beni bırak. Kurtar lan ben önemli değilim lan. Sen beni ne ciddiye alıyorsun deli? Tabii kürkü kurtaracağım lan.
Seni mi kürkümü kurtarayım ya?
Hadi hadi.
Hop. <laughs> Selim bırak güneşlenmeyi şimdi voleybol oynayacağız.
<laughs> Selim uyuyor musun? Aa uyuyor.
Aa, tut şunu.
Aa. <laughs> Ulan Ferhat yine müzikliğin üstünde çipşak.
Elleşme Rıza hadi yürü. Yürü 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 yürü. Gel.
<laughs>
Gülmeseniz Allah'ın gacıları gelin buraya. Tut şunun ucundan. Gülene kadar Allah'ın sarı gacısı tut. Ha çevir anam çevir. Ha bak gerçek samurdur ha bu. Ömrünüzde görmemişsinizdir. Dokun dokun. Sen değil Allah seni Kahretmesin. Sık anam iyice sık ha. Haydi. Naş. Oo. Haydi naş şimdi yerlerinize. Ömrünüzde böyle samur kürk bir daha göremezsiniz. Allah belanızı vermesin. Geri gitti lan suya gitti lan geri. Ay. Ay. Ay kollarım koptu. Ay.
Pembe! Pembe! Pembe!
Canım.
Pembe! Pembe.
Ne var canım? Ne?
Ben seninle bir şey konuşmak istiyordum da.
Konuş. Ne konuşacaksın benimle?
Şey.
Ne? Tüm konuşacağım bu muydu? Çok anlamlı bir konuşma oldu. Tebrik ederim. Ara sıra gene yapalım bu konuşmaları. Böyle iyi oluyor hakikaten. Açılıyorsun ha.
Dalga geçme Pembe ya. Ben sana çok önemli bir şey söyleyecektim.
Lan ne söyleyeceksin söyle be ya. Aa, meraktan çatlatma beni.
Pembe ben senden çok hoşlanıyorum ya. Oh söyledim işte, rahatladım Allah. <laughs>
Pardon canım, sen ne dedin? Şunu ağır çekimde bir daha tekrar et bakayım.
Ben senden çok hoşlanıyorum Pembe.
Sen, bende.
Ben. Senden.
Bende.
Senden ya.
İyi, çok güzel. Şimdi rica ediyorum şu cüzdanını çıkarır mısın?
Cüzdanımı mı? Niye?
Cüzdanını çıkar canım. Haydi. Aç ulan onu şimdi. Bak içine bakayım. Kaç para vardır lan onun içinde?
Hiç yok.
Züğürt keçi. Cebinde yazı tura atacak kuruş yoktur. Benden hoşlandığını söylersin. Defol Allah'ın çulsuzu, defol.
Ayıp oluyor ama Pembe. Kalbimi kırıyorsun, yapma ya.
Dua et ben senin kafanı kırmıyorum. Naş naş dedim. Haydi. Haydi. Anam, anam kürküm, anam kürküm. Aman anam sabır kürküm bir yetiş.
Amma uyumuşum be.
Aa, şuna bak.
Vay be. Karılar gülüyor. İş atıyorlar galiba. Aman Fatoş görmeden şuyum bari.
Hop.
Hop.
At at. Hoppa.
Aa, şş, geliyor. Şuna bak şuna.
Ulan ne muzur adamsın Ferhat ya.
Ulan.
Allah Allah. Seksi günümdeyim herhalde. Bütün kızlar bana bakıyor.
<laughs> Ne haber güzelim?
Ne diyorsun sen? Yürü be.
Peki öyle olsun.
Ne oluyor be? Lan oğlum Selim. Cazibenin frenine bas yoksa bir kaza çıkacak. Niye herkes bana bakıyor ya? Allah! Bu ne? Ben de herkes niye bana bakıyor diyorum. Bitti ben. Bittim.
Selim sütyeni mi düşürdün?
Ayıp ayıp, evli barklı adamsın. Plajda üstsüz gezilir mi?
Görürsünüz lan siz. Bunu sizi yanınıza bırakmayacağım.
Allah seni. Geç geç.